Çünkü bunları çok gördük. Bakın. Yerel seçimlerde İstanbul adayı olan Sayın Kılıçdaroğlu benim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımla ilgili de birçok şeyler konuştu. Benim belediye başkanımın dokunulmazlığı yoktu. Hadi yargıya götürseydin ve yargılansaydı aldığın neticeye bak ne aldın? Bir şey bulamayacaksın çünkü bugüne kadar açtığım bütün dosyaların içi hep boş çıktı. Boş. Boş. Bakınız ben burada bir şeyi daha özellikle ifade etmekte fayda görüyorum. O da şudur. Yine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı iken fakirlere... Ayda 600 lira maaş bağlayacağınızı ifade etmiştiniz. Öyle mi? Peki şimdi CHP'nin genel başkanı oldun. Hadi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı bütün fakirlere 600 lira versin. Hadi yap. Hadi yap. Yap. Bekara karı boşamak kolay. İşi yap, işi. Senin belediye başkanın yap. Gerçekçi olacağız. Biz ülke yönetiyoruz ülke. Devlet yönetiyoruz. Öyle kuru kuruya şuraya şu kadar vereceğim buraya bu kadar vereceğim demek de ülke yönetilmez. İşte senin partinin belediyesi bu. Hadi ver 600 lira.